Pantolon e, cebi yapacağım. Bugünkü yapacağım cep e, şöyle arkada olacak. Şimdi şu şekilde şöyle cep yapacağım kısmın ilk önce şöyle telini alarak yerini belirledim. Şu şekilde şöyle çiziyorum. Ve çizdikten sonra bir buçuk santim cebimin kapağı, beyaz cetvel var mı? Bir buçuk santim cebimin şu kısmını ilk önce çizdim ve boyunu on bir santim yaptım. Şöyle bakayım, on bir buçuk, on bir buçuk boyu, bir buçuk santim şu şekilde şöyle genişliği. Yani burayı şimdi bu işlemim benim, e, kumaşımın düz yüzünden yaptığım bir işlem ve bu santimler çok çok önemli. Şimdi birinci işlemde cebimin yerini belirledikten sonra şu şekilde şöyle bir cep kapağı kestim. E, cep kapağının ölçülerini merak ediyor olabilirsiniz. Hemen söylüyorum. on beş buçuk santim, dokuz buçuk santim eninde, yarısına tela yapıştırdım. Telamın genişliği dört santim, uzunluğu evet on beş buçuk santim. Tersinden yapıştırıp düzünden katlayıp ütüledim ve bir buçuk santim aynı şekilde cebimin kapağını da ölçüp bu şekilde çiziyorum arkadaşlar. Ya bu santimler bizim için çok önemli. Çok dikkatli bir şekilde çiziyorum ve çizdikten sonra bakın bunlar bu kısma eşit olacak. Yani şu kısımla bu kısım eşit olacak. Sonra cebimin, e, diğer üste gelecek torbası için yine aynı şekilde on beş buçuk santime sekiz buçuk santim fazla bile aslında. Kaç santimden yapayım? Şöyle bir bakayım. altı santim yeterli olacak. altı buçuk, altı santim on beş buçuk santime böyle başka bir kumaş daha yapıyorum ve, e, bu kısma overlok yapıyorum.
Şu şekilde şöyle şuradan da çizeyim. altı santim. Buradan da çiziyorum. İlk önce cebimin makine dikişine geçmeden önce bu şekilde hazırlıklarımı yapıyorum ve birinci işlem şöyle hemen başlıyorum. Ee, cep torbası kestim dört tane. Şöyle cep torbamın ölçüsünü de isterseniz onu da söyleyeyim. Uzunluk on sekiz buçuk yaptım. Eni de on beş buçuk santim olacak. Birer santim, hatta bir buçuk santim de dikiş payım var. Şimdi birinci aşamada ilk önce şunu şöyle tutuyorum. Şu kısmı ve şuradan şöyle makine çekiyorum. Bu cep torbamın içinde kalan kısım olacak. Evet, rahat çalışmak için şu kısmı da şöyle makine çekiyorum. Cep torbamın uzun olmasının nedeni kemere birleşecek şu üst kısmı cep torbam. Kemere birleşecek. Bakın tersten gösteriyorum. Bunu bu şekilde böyle makine çektim. Şimdi, şimdi şu şekilde şöyle hazırlamış olduğum cep şu şekilde kumaşımın düz kısmı burası. Buradaki sabun çizgisi buradaki sabuna denk gelecek. Şöyle ortasından da, e, bir işaret koyayım. İşaretledim ortasını da. İlk önce yapmam gereken işlem buradaki sabun buradaki sabuna denk gelecek şekilde cebimi iğneliyorum arkadaşlar. İğneliyorum ve hemen kontrol ediyorum. Doğru mu yaptım? Bakın cep fazlalık kısmı bu tarafta. Yani içeri doğru bakıyor şöyle. Bele doğru bakıyor diyeyim. Yanlış cümle kullanmayayım. Ve hemen şu kısmı şöyle çok dikkatli bir şekilde tel yapıyorum. Yeni başlayanlar için çok yavaş yavaş anlatıyorum. Gerçekten güzel bir cep bu. Pantolon cep çeşitlerinden bir tanesi. Aynı yelek cebine benziyor. Şu şekilde şöyle çok dikkatli bir şekilde dikişimi yapıyorum ve şöyle sağlamlaştırayım, birkaç kez sökülmesin.
Tamam. Bu işlemim bitti. Şimdi yapmam gereken işlem ikinci aşamada biraz önceki hazırlamış olduğum şu şekilde cep torbasını bu sefer böyle ters olacak şekilde şu kısmı, şu kısmı, buradaki makine çektiğim kısmı buradaki ikinci kısma yerleştireceğim arkadaşlar. Yani makine çektiğim kısım şöyle göstereyim. Şuradaki dikişime geliyor. Bakın bir, iki, üç taneydi ya bunlar. Şurası şöyle. Bu kısmı bakın rahat görebiliyor musunuz? Bakın bu kısmı şuradaki dikişi buraya denk getiriyorum. Ve aynı şekilde hemen tel alıyorum yine. Şöyle hemen düğümümü atayım. Yani zor bir çalışma gibi ilk başlayanlar için biraz karışık gelebilir. Fakat işlem basamaklarını sıralı bir şekilde takip ederseniz kolaylıkla yapabilirsiniz. Dikkatli bir şekilde şöyle tel alıyorum. Sağlamlaştırmamı da yaptım. Ve şimdi şöyle hemen tersten kontrol edeceğim. Ne yaptım? Bakıyorum. Evet. Böyle şu kısmı tekrar hemen şöyle çiziyorum. Kaç santimdi cebimin uzunluğu? on beş buçuktu. Dur şöyle tekrar şuradaki sabun çizgilerinden kontrol edeyim çalışmamı. Evet, hatırlıyorum, hemen bakıyorum. on beş buçuk santim kestim. Fakat cebimin bitmiş hali on bir buçuk olacak arkadaşlar. Bunu unutmaya, unutmayalım. on bir buçuk cebimin bittiği kısım olacak. Şöyle buraya da aynı şekilde bu kısımları çiziyorum arkadaşlar. Ve hep kontrol ediyorum. Gerçekten doğru yapmış mıyım? Evet, sorun yok. Şu şekilde tuttum ve şuradan da kontrol ettiğimizde arkadaşlar bir buçuklar düzde devam ettiği gibi terste de aynı şekilde devam edecek. Ve şimdi şurayı hemen makine çekiyorum.
Şöyle düzelttim ve buradan makine çekiyorum. Sağlamlaştırma muhakkak yapın ve şu şekilde şöyle bir buçuk santim mesafesini bozmamak şartıyla makinemi çektim ve tamamladım. Şimdi diğer tarafı aynı şekilde yine makine dikişimi yapacağım. Tabii ki yine kontrol ediyorum şu kısımlarım. Ee, evet, hani başlangıçlarım ve sonlarım aynı yerde durmak zorunda. Bunu kesinlikle atlamıyorum. Şöyle bittiği yer ve başladığı yer aynı şekilde ve aynı şekilde burayı da böyle makine çekiyorum. Şöyle bir buçuk santimden makinemi çekiyorum ve bitti. Şimdi cebimi ters çeviriyorum ve bakıyorum ben ne yapmışım. Baktım makinem, evet, buradan başlamalıyım. Orada eksik kaldığını fark ettim çalışmamın ve hemen orayı tamamlıyorum arkadaşlar. Yani başlangıçları ve sonları aynı yerde durması gerekiyor. O kadar önemli ki gözden kaçırmayın. Ve şimdi bakın tersten bu şekilde oldu. Kontrol ediyorum. Bir buçuğa bir buçuk santim mi? Evet, tam bir buçuk yapmışım. Buradan da kontrol ediyorum. Tam bir buçuk da buradan yapmışım. Şimdi şu şekilde şöyle bakın böyle yaptım. Ve şimdi şu kısmı arkadaşlar kesiyorum. Bu şekilde şöyle burası dönecek içeri doğru. Burası da böyle dönecek. Ve şu şekilde şunları paylarını şu şekilde ikiye böyle katladım. Böyle çeviriyorum. Ve arkadaşlar şimdi cebimi keseceğim. Çok keskin uçları makasın olursa daha kolay olacak. Evet, kesiyor güzel. Şimdi yaklaşık bir buçuk santim kalacak mesafeye kadar cebimi kestim.
Ve kestikten sonra burayı bu şekilde üçgen kesiyorum arkadaşlar. Sağlı sollu üçgen kesiyorum. Bir milim fazla kesersem cebim dağılır. Her zaman söylüyorum. Eksik kesersem cebim dönmez. Şöyle geldim bir buçuk santim mesafeye kadar ve aynı şekilde acele etmeden yavaşça, sakince yapıyorum. Şimdi cep yapmak biraz zor gelebilir size ilk başlayanlar için. Panik yapmanıza gerek yok. Yavaşça yaptığımızda her şey kolay olacak. Şimdi yavaşça şu kısmı içeri gönderiyorum. Şimdi gönderdim. Şöyle göndereyim içeri. Bakın gitti. Bunu da içeri gönderiyorum. Bakın bu şekilde böyle düzeltiyorum ben bunu arkadaşlar. Düzeltiyorum. Yani oldukça güzel bir cep oldu yalnız. Bakın. Çok güzel oldu. Şu şekilde. Şöyle iyice düzeltiyorum. Ve şu kısımları da düzeltiyorum. Bunları güzelce yerleştiriyorum artık elimle. Şimdi şurası, şurası ve şurası. Bakın şunlar. Şuralara hemen iğne takıyorum. Güzelce şuralara iğne takayım. Tam bittiği böyle yerlere. Şurayı da aynı şekilde düzeltiyorum. Evet. Şöyle. Şöyle iğneledim. Kumaş çok kalın bir kumaş. Şimdi şu şekilde alttan düzelttikten sonra şuradan bu üçgenleri makine çekeceğim arkadaşlar. Şuradaki üçgenimi hemen makine çekiyorum. Aynı şekilde şu kısmı da şöyle makine çekiyorum. Bakın üçgeni rahat görebiliyor musunuz? Şuradaki üçgen şöyle makine çekiliyor. Evet. Yapıp öğrenmenizi gerçekten çok isterim. Şimdi isterseniz üstten makina dikişi yapabiliriz. Yapayım mı?
Yap.
Şu cep torbasını ekleyeyim ilk önce. İsterseniz üstten makine dikişi yapabilirsiniz. Şöyle yapayım ya da. Bakın şu şekilde şu an buna makine dikişi yapıyorum. Evet, şu an cebimin üçgenlerini şu şekilde şöyle makine çektim. Bakın şu şekilde şöyle oldu bu kısımlar. Ve şu an cep torbasının diğerini ekleyeceğim arkadaşlar. Şöyle yaptığım çalışmanın hemen uç kısmına cebimin torbasını ekliyorum. Ben şu anda şort çalışması yapıyorum. Kışlık bir kumaş kaşeden şort çalışıyorum ve şortun arkasına cep çalışması yapıyorum. Bakın şu şekilde de diğer cep torbasını ekledim arkadaşlar. Şimdi işlemim artık çok az kaldı. Bakın şu şekilde olmuştu. Buradan şöyle katlıyorum, açıyorum cebimi ve şöyle makine çekiyorum. Arkadaşlar böyle küçük olan cep torbasına göre hareket ediyorum. Böyle geldim. Düz devam ediyorum. Geldim geldim buraya kadar. Nereye kadar geliyorum? Şuradaki üçgene kadar geliyorum. Köşelerde dönerken iğnem içinde yine buradaki üçgenden makine çekecek şekilde devam ediyorum ve dikiş paylarını kesip overlok yapacağım ve bu şekilde artık cep çalışmam bitmiş olacak. Şöyle hemen dikiş paylarını kesiyorum. Muntazam bir şekilde. Evet. Yani gördüğünüz gibi aslında zor değil. Aşama aşama devam ederseniz oldukça kolay bir şekilde çalışacaksınız. Bunu şöyle uzun tutmuştum aslında. Fakat evet, kemere yetişmeyecek. Şöyle şurayı da keseyim. Bakın tersi de düzü kadar en az düzgün bir cep oldu bu. Şu şekilde şöyle bakın cep torbamın tersi bu şekilde oldu. Overlok yapılacak dört bir kenarı. Bu şekilde böyle cebimi çeviriyorum. Gerçekten çok güzel oldu. Bakın şöyle gösteriyorum size. Böyle, böyle ve cep çalışmam bitti.